Gel buraya fakir, seni öldüreceğim. Elime geçirdim mi bitecek işin.
Hayır ya, olamaz. Git şuradan pis ayı, git başımdan.
Seni yakalayacağım ve yok edeceğim fakir. Senden intikamımı alacağım artık.
Git başımdan dedim sana, git.
Hayır fakir, işte çıkmaz yola giriyor geri zekalı. İşte şimdi işim bitti fakir. Ha, olamaz, bu da ne? Sen de nereden çıktın?
Hoş geldin Freddy. Galiba burada bir sorun yaşıyormuşsunuz. Ben de çözmek için geldim yani.
<laughs> Ne oldu Freddy? Bir morardın sen. Bir sesin kısıldı senin. Ne oldu?
Hey yok fakircim, niye morarayım canım? Allah Allah, Tepegöz sen niye geldin? Biz fakirle köşe kapmaca yakalamaç oynuyorduk ya, oyun oynuyorduk yani. Sen gelmesen de olurdu. Aramızda oyun oynuyorduk, şakalaşıyorduk değil mi fakir?
Yo, ben şakalaşmıyordum. Sen niye beni koşturuyordun ya?
Bak bak sen şuna, fakir şakalaşmıyormuş. Niye koşturuyordun Freddy? Yoksa fakire kötülük mü yapacaktın? Yerim bak seni ha.
Yok Tepegöz ya, aha, fakir beni yanlış anlamış. Çok büyük bir yanlış anlaşılma var ortada değil mi fakir, anlatsana. Ne olur fakir, adam beni yiyecek, ne olursun ne olur.
Hayırdır Freddy? Az önce benden intikam almaya çalışıyordun. Şimdi bana yalvarıyorsun. Hayırdır, ne oldu? Hemen bir yön değiştirdin sen. He? <laughs>
En iyisi ben kaçayım buradan çünkü çok büyük bir yanlış anlaşılma olmuş. Tepegöz abi gel elini öpeyim abiciğim.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olun yoksa sizi de yerim. Bildirimleri de açın yoksa yine yerim yani. Hadi bakayım göreyim sizi hadi yani. Bak Freddy seni hiç sevmem, anladın mı beni? Oldum olası senden nefret ederim yani. Eğer sevdiklerime bir daha yanlışını görürsem seni yerim. Çiğ çiğ yerim seni, anladın mı beni?
Anladım Tepegöz abicim, sana hürmetlerimi sunuyorum. Önünde eğilip diz çöküyorum. Sen benim kıymetlimsin Tepegöz abicim. Muah muah.
Hadi şimdi kaybol buradan, bir daha seni gözüm görmesin, hadi kaybol.
Tamam Tepegöz abicim, hemen kaçıyorum ben buradan. Anneciğim, anne.
<laughs> Vallahi çok sağ ol Tepegöz ya. Baksana şuna, korkak tavuk gibi koşa koşa kaçtı. Çok korkuyor senden.
Korkacak tabii Tepegöz'üm ben. Onu bir hamlede yerim valla. Sana bir daha bulaşırsa söyle bana, tamam mı fakir? Onun işini bitiririm hemen.
Tamam Tepegöz, çok sağ ol vallahi. Hayatımı kurtardın. Akşam akşam ne kadar teşekkür etsem azdır yani.
Sıkıntı yok Tepegöz, bir gün bana hamburger ısmarlarsan ödeşmiş oluruz yani.
Ne? Hamburger mi? Hamburgerler kaç para oldu? Haberin var mı Tepegöz? Allah Allah ya. Neyse tamam, bu iyiliğini unutmayacağım. Sana bir gün hamburger ısmarlayacağım.
Oley, fakirden bedava hamburger yiyeceğim. Enayi hamburgeri.
Allah Allah ya, ne garip adamsın Tepegöz ya. Allah'ım ya Rabbim, ben gidiyorum.
Hadi iyi geceler bakalım küçük adam, görüşürüz.
Hey Allah'ım ya, küçük adam diyor bir de. Adama bak, bizi seviyor mu sövüyor mu belli değil.
Hadi iyi geceler bakalım fakir adam. Hadi bay bay.
Ah, lanet olası fakir. Gitmiş Tepegöz'ü çağırmış. Hemen korkusundan Tepegöz'ü çağırmış. Ama göstereceğim ben ona, göstereceğim. Yarın gideceğim ve Arda'yı okuldan kaçıracağım. Görsün bakalım çocuğu kaybolduğundan nasıl olacak.
Ona sakın Arda'yı kaçıracağımı yorumlarda söylemeyin. Ona sürpriz yapacağım. <laughs> La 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 la. Günaydın bakalım gençler.
Günaydın öğretmenim.
Oğlum kelimeyi niye lastik gibi uzatıyorsun ya? Günaydın öğretmenim desen yetmiyor mu sanki?
Yok hocam, o zaman zevki çıkmıyor, böyle öğretmenim diye uzatmam lazım yani.
Evet yani öğrenciyiz biz, uzatmamız lazım yani.
Hey Allah'ım ya, evladım siz saftirik misiniz ya? Allah Allah.
Saftirik ne demek öğretmenim he?
Boş ver evladım, boş ver. Unut gitsin.
Tamam o zaman öğretmenim, eve gidince anneme babama söyleyeyim ben, onlar söyler.
Ee, ne annene babana mı? Yok yok oğlum, onlara sorma ya. Allah Allah, sonra öğretmenleri bunlara okulda ne öğretiyor diyecekler, soracaklar. Allah Allah. Sonra bizim başımıza patlayacak. Evladım saftirik demek e, şey demek, çok akıllı demek.
Oley, gidip babama saftirik diyeceğim.
Hay Allah'ım oğlum, manyak mısın sen? Niye babana saftirik diyorsun ya? Babaya saftirik denir mi?
Neden öğretmenim? Benim babam çok akıllı. Saftirik diyeceğim ben ona.
Eyvah, ne yaptım ben ya?
Ulan gerizekalı, öğretmen şaka yapıyor. Saftirik gerizekalı demek. Yani sana deniyor saftirik. Va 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 va. Ee, öğretmenim, Keko bana saftirik diyor. Gerizekalı diyor.
Aa Keko, ağzına acı biber sürerim bak senin. Şşt, şşt, öyle deme.
Valla hocam önce siz söylediniz, ben değil. Allah Allah ya.
Ulan hocam siz de çok çakalsınız vallahi yani.
Vallahi hocam ya, önce siz söylüyorsunuz sonra millete öyle deme diyorsunuz.
Gençler susun susun, sakın ailenize böyle şeyler konuştuğumuzu söylemiyoruz. Sınıfta olan sınıfta kalır değil mi?
Hocam o evde olan evde kalır değil miydi ya?
Evladım okul sizin eviniz değil mi ya? Allah Allah, yani okulda olan okulda kalır, evde olan da evde kalır. Okulda evdir, ev okul, öyle böyle şöyle öyle.
Hocam ne diyorsunuz ya? Kafam yandı ya. Allah Allah, kafamdan dumanlar çıkacak şimdi.
Vallahi evladım ben de ne dediğimi bilmiyorum ki ya. Allah Allah, ne diyoruz biz ya arkadaşlar, kafayı mı yedik biz?
Hocam ben şimdi bir şeyi anlamadım.
Vallahi ben de anlamadım. Sen neyi anlamadın?
Hocam şimdi yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan çıkar, ben anlamadım yani.
Oğlum konu buraya nereden geldi ya? Allah Allah, sen sen dersin nasıl dinliyorsun?
Hocam ben dersi dinlemiyordum ya, bunu düşünüyordum. Tavuk mu yumurtadan çıkar, tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan, tavuk yumurta.
Hey Allah'ım oğlum sen ne diyorsun ya? Arkadaşlar bunun bildiği bilmeceyi çözebilen varsa yorumlara cevabını yazsın. Bilen kişilere kalp atalım bari ya. Bu ne biçim soru soruyor bu çocuk?
Nasıl hocam ya, siz her şeyi bilmiyor musunuz? Nasıl hocasınız siz? Bu sorunun cevabını bilmiyorsunuz mu siz?
Nasıl hocasınız siz? Öğretmenler her şeyi bilir.
Hey Allah'ım oğlum ben de insanım, robot muyum ben? Nasıl her şeyi bileyim ya? Allah Allah.
Öğretmen dediğin her şeyi bilir. Öğrencilere öğretir. Siz bilmiyorsunuz. Nasıl öğretmensiniz siz? Tüh size.
Susun lan! Öyle şey mi olur arkadaşlar? Öğretmenler nasıl her şeyi bilsin ya? Allah Allah, biz robot muyuz? Makine miyiz? Biz neyiz? Biz de insanız arkadaşlar. Allah Allah.
Tamam hocam, o zaman bundan sonra bütün dersleri ben anlatacağım. Madem siz her şeyi bilmiyorsunuz ben de anlatırım, ne olacak?
İyi de oğlum ben birçok şey biliyorum. Sen hiçbir şey bilmiyorsun ki.
Yo, ben de bir şeyler biliyorum. Allah Allah ya.
Allah Allah, ne biliyorsun söyle bakayım.
Ben de şey biliyorum hocam. Eee kağıttan uçak yapmayı biliyorum ben de. Allah Allah. Aa, onu ben de biliyorum. Bakın yaptım, sıramda duruyor.
Lan zibidi, sen benim dağıttığım test kağıdını uçak mı yaptın lan? Ulan sen var ya. Ayrıca Arda oğlum, Allah Allah, uçak yapmak bir yetenek değil ki ya. Bir bilgi de değil. Eli olan herkes yapıyor bunu yani. Çok kolay bir şey bunu yapmak. Siz biliyor musunuz arkadaşlar, uçak yapmayı biliyor musunuz kağıttan? Yorumlara yazın bakalım.
Hocam üstündeki soruları çözemiyordum. Ben de dedim ki en azından bir işe yarasın. En azından el işim gelişsin yani. O yüzden ben de uçak yaptım ya. Ne olacak ya?
Ya evladım siz nasıl öğrencilersiniz ya? Allah Allah, tek yeteneğiniz uçak yapmak, o da kağıttan. Hadi normal uçak yapsanız neyse, o zaman helal olsun derdim ama siz kağıttan yapıyorsunuz yani.
Hocam çocukken kağıttan yapıyoruz. Büyüyünce gerçek uçak yapacağız. Aynen hocam. Ağaç yaşken eğilir. Duymadınız mı hiç?
Evladım o atasözünü zaten sana ben öğrettim. Nasıl duymayayım? Allah Allah. Bir de bana şov yapıyor ona öğrettiğim lafla ya. Allah Allah, zibidiye bakın. Evet, şimdi gideceğim ve okulu basacağım. <laughs> Evet. Göreceksin bakalım fakir, göreceksin. Oğlunu okulda bulamayınca bakalım ne yapacaksın. İşte geldik. Şimdi bittin sen fakir. Senden intikamını oğlunu kaçırarak alacağım. Arda'yı kaçıracağım. Durun evladım, durun evladım. Güzel yavrum, ses çıkartmayın. Öğretmeninizi üzmeyin bakalım gençler.
Oo, bu belediye başkanı olmaya çalışıp kaybeden adam değil mi?
Aynen aynen, bu seçimi kaybeden ezik bu.
Freddy sen de nereden çıktın? Ben buraya Arda'yı kaçırmaya geldim. Onu alıp gideceğim yani. Oradan fakirin intikamını alacağım.
Olamaz, Arda'yı kaçıracak yani. Hemen babama haber vereyim. Babam bunu durdurur. Babam bunu yener. Hemen Tepegöz babama haber vereyim.
Yeter artık Freddy, okulumdan öğrenci kaçırmana artık izin veremem. Sana soran olmadı öğretmen. Ben bunu alıp gideceğim, değil mi velet?
Hayır ya Freddy amca, ne olur kaçırma beni, ne olursun, ben daha çok gencim.
Kapa çeneni seni velet, seni götüreceğim buradan.
Sıkıysa götür, babamı aradım. Birazdan buraya gelecek, seni yiyecek. Görürsün sen.
Ne, sen de kimsin? Hayır olamaz, Tepegöz'ün oğlu. Sen yoksa Tepegöz'ü mü aradın hı?
Tepegöz'ü aradım tabii. Kimi arayacağım başka? Benim babam Tepegöz.
Hayır olamaz, Tepegöz bunu öğrenirse beni yer. Benim buradan acilen kaçmam lazım, kaçmam lazım. Benim kaçmam lazım, kaçmam lazım. Aha olamaz Tepegöz.
Seni bir daha birisine bulaşırken görürsem yiyeceğimi söylemiştim. Seni hiç sevmem demiştim. Şimdi sen bittin gerizekalı.
Hayır Tepegöz abi, ne olursun dur, yalvarırım abiciğim. Hayır hayır Tepegöz abi dur, hayır.